Günaydın arkadaşlar. Size böyle bir giriş yapıyorum bugün. Bugün çok yakın bir arkadaşımız gelecek kahvaltıya. Belki tanıyanlar olur aranızda. Francisco. Bizim düğünümüzde konuşma yapmıştı. Konuşma viral olmuştu. <laughs> Ve çok talibi çıkmıştı ama Francisco evlenme gibi bir niyeti yok. Eğitim hani göreceğim diye geldim ben buraya diye düşünüyor. Vallahi ondan sonra kızlar beni o kadar çok arayıp sormuştu ki ne olur Francisco ile beni görüştür, ne olur ne olur diye. Öyle işte istemedi ama Francisco. Belki oradan tanıyanlar olur aranızda. Ve ben de dün belim tutuldu. Dünden beri ayağa kalkamıyordum. Bugün biraz daha iyiyim, şükürler olsun. Valla bir hafta asla iyileşemem gibi, bir hafta diyorum, bir günde asla iyileşemem gibi geliyordu ama bu yeni aldığımız yatak biraz yani iyi bayağı. O yüzden ayaklandım erkenden. Şükürler olsun. Dün Aydın'ı bile kucağıma alamıyordum, taşıyamıyordum. Yani çok fena olduydum. Öyle yani birazdan Francisco gelecek. Akşam da annemler gelecek. Bugün bayağı dolu dolu misafir hazırlığı. Misafir, annem misafir sayılmaz da annemler. Onlara yemek yapacağım. Biraz ev toparlarım. Kalabalık gelecekler. Abimler, abimler hepsi gelecek. Öyle hazırlıkla geçecek günüm. Alim Toş'u da şeye bıraktık, kreşe bıraktık. Kreşte o şimdi. O şekilde yani arkadaşlar. Şimdi ben patates kızartacağım kahvaltıya. Sucuklu yumurta yapacağım. Simit aldım oraya. Böyle bir kahvaltı hazırlayacağız işte.
Bilin bakalım kim erkenden uyanmış? Kim erkenden uyanmış? Aydın günaydın de bakayım. Abin gibi Aydın ne diyordu arkadaşlar? Kanalımıza hoş geldiniz. Nasıl diyordu abin? <laughs> Aydın Bey uyandı arkadaşlar. Benim tombul kuşum. Oh, günaydın. Pamukçuğumuz azaldı ama geçmedi. Ya bir yeni doğduğunda pamukçuk olmuştu. Geçti, uzun süre olmadı. Bir de tekrar oldu sonradan. Şimdi tekrar siliyorum. İlacını veriyorum. Var zaten ilacı. Umarım erkenden geçer değil mi anneciğim? Aydın da pek hassas ya. Cilt kuruluğu, işte isiliği falan filan hiç bitmiyor yani. Pişik de ilk zamanlar çok oluyordu da artık olmuyor Allah'a şükür. Alimde hiç öyle şeyler pek olmamıştı yani. Alimde bir pamukçuk oldu da yeni doğduğunda olmuştu. Sonra geçti diye hatırlıyorum. Aydın'ın cildi çok hassas ama. Değil mi oğlum? Geçen gene şu saat sağ yana kabardı. Herhalde ben öptüm fazlaca. <laughs> Ya öpmek istemiyorum da insan dayanamıyor da. Değil mi Tosarım? İşte öpünce falan biraz kabarıyor Aydın Toş'ta. Ya bir ara hatta acaba alerjisi var mı falan diye düşündüm de. Ama diğer yanakta yok. Tontiş. Şimdi ben kahvaltı hazırlamaya devam edeyim. Seni de bırakayım ana kucağına, oradan beni seyret. Ne dersin?
Evet arkadaşlar, Sayın Francisco geldi ama Francisco'nun kazağı çok güzel değil mi ya?
<laughs>
Kral, nereden buldun sen bunu ya?
Aydın'dan arkadaşımız geldi. O yüzden ona özel bir kahvaltıydı bu.
Evet.
<laughs>
Burası da kim var? <laughs> Seni hatırlayanlar var ya. Bizim düğünde arkadaşlar Francisco muhteşem bir şiir okumuştu.
Ben de ondan bahsettim sabah.
Herkes bakabilirsiniz.
<laughs> Ondan bahsettim.
Hadi oturalım, kahvaltı sormadan.
Hadi ayakta kalmayalım, oturalım. <laughs>
Ne demek dostum? Her zaman.
Nuri Francisco'yu bırakmaya gitti arkadaşlar. Ben de şimdi ortalığı bir toparlayacağım. Bugün annemler geleceği için evi bir temizlemem gerekiyor. Ya zaten ev temiz, sıkıntı yok. Sadece biraz dağınıklık var. Belim ağrıdığı için birkaç gündür hani ya dün temizlik yapamadım açıkçası. Toparlayamadım ortalığı. Biraz dağınıklık var ama ev tertemiz. Orada bir sıkıntımız yok. Toplasam yeter. Bir de akşama ne yemek yapacağım onu düşünüyorum. Öyle işte. Zaten geç gelecekler. Saat 11-12 gibi gelecekler. Ama gene de yemek yapayım. Aç gelirler muhtemelen. Vallahi mutfağı hiç adam gibi dağıtmamışım. Bir aydazı sileceğim. Bir şunları yıkayacağım. Bir de şöyle çamaşır suyuyla tezgahı temizleyeceğim. Bir tane ablam demiş ki Fatma eldivensiz elini deterjana sürme. Yaşlanınca parmaklarını tutmuyor ondan sonra falan demiş. O yüzden onu dinliyorum artık. Deterjanı bu elimle kullanıyorum ve şeyi kullanıyorum. Eldiven kullanıyorum. Canımsınız ya. Tezgah sarı değil. O yüzden cif kullanmaya karar verdim. İlk şunu bir yıkayacağım. Çay da güzel olmuş. Dibine kadar içtik yani. Bitti çay.
Happy birthday Ali.
Alim happy birthday mi yaptınız okulda? Hadi fotoğrafını çekeyim.
Happy birthday Ali.
Hadi fotoğrafını çekeceğim. Cheese yap.
Cheese yapmadan.
Hadi gel önce elini yıkayalım ama dur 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 dur. Önce elini yıkayalım. Çok mu acıktın? Acıktın mı?
Şey,
Peki doyman ki desene oğlum. Benim oğluş dost geldi, oğluş dost. Alim. Döndüm dönek. Dönemeyen eşek. 1, 2, 3, 4, 5. Bak nasıl sayıyor benim oğlum, görüyor musunuz? Alim bir de harfleri sayar mısın? A, B, C, D.
E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W,
V, X,
I,
Z. <laughs> Şimdi benim oğlum o kadar çok acıkmış ki bir elma yedi çorba ısınana kadar. Şimdi çorbası ısındı, oğluma çorba koyacağım. Hem hem yapacak değil mi bebeğim? Uf, sana kurban olayım.
Hadi bakalım.
Hoşça kalın da nereye gidiyoruz? <laughs> Ya bu alim çok komik ya. Buraları geldi dağıttı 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 gitti şimdi. Değil mi? Annem o kadar topladı, boşuna topladı. Abim dağıtıyordu Aydın. Şunun şu masumluğuna bakın ama işte uyutana kadar canım çıktı. Çünkü Aydın uyumayınca Alim de uyumuyor. Bakın babasına bıraktım 2 dakika artık. Çünkü o kadar uykusu geldi. O kadar huysuz ki. Ama Aydın uyursa, bu iki büyük ses çıkartırsa Alim asla uyumaz. Yani hiçbir sesten rahatsız olmaz, ondan alıyor. Sus Aydın sus diyor bir de. Neyse Alim uyumuşken hemen hızlıca çıkayım. Aydın odası da dağınık ama çok fazla değil. 15 dakikalık işi var. Vallahi karnım deli gibi acıkmıştı. Ne yapıyorsun?
Şimdi böyle bir yemek daha önce yemedim.
Yemedim. Sen dünden sonra iyice fırın yemeklerine <laughs> sardın, farkında mısın?
<laughs> Dünden beri yemek yapıyoruz. Harbiden ya.
Dün fırından kalma yemek yok mu aslında? Dün.
Yani iki tane adet var. Onu da ısıtırsın karnını. Bunu beklerken ben de ısıtacağım karnımı.
Çok acıktım ben de. İnanılmaz acıktım ya.
Şimdi güzel pişeceğim.
Çocukların peşinde koşturmaktan. Aydın.
Adım beni izliyor.
Sen niye uyumuyorsun?
Babasını izliyor.
Neden uyumuyorsun? Neden uyumuyorsun? Çoktan uyuman lazımdı senin. Gelmiyor mu uyku anneciğim?
Evet, uykular yok benim.
Gelmiyor mu uykular benim oğluma? Paşa oğlum benim. Paşa oğlum. Çok uykusu var aslında, biliyor musunuz? Normalde kıkır kıkır güler. Uykusu çok olduğu için gülmüyor. Aa, gülecek mi? Hii. Ama neden uyumuyorsun? Uyutmaya çalıştım çalıştım, ikisi de uyumadı. Artık babası yetişti imdadıma. Evet arkadaşlar, çocuklar uyudu. Kocamla romantik bir öğle yemeği yiyeceğiz. <laughs> Baş başa.
Dünden kalan yemekler.
<laughs> Ay.
Ama keyifle yiyeceğiz çünkü dünle keyifle yaptık.
Dün çok güzeldi ya, yemek göstereyim size. Biraz şu an kavrulmuş ama.
Gerçek yüzü değil bu.
<laughs> Bu gerçek yüzü değil. Köfteli, kaşarlı köfte yaptık dün. Çok güzeldi. Gene kocam yaptı. Ellerine sağlık sevgilim.
Evet. Hadi yiyelim.
Şimdi benim oğlum uyandı arkadaşlar. Uyudu, uyandı. Annesinin kucağına gelir. Hep böyle. Uyandıktan sonra annesinin kucağına gelir, böyle bir 15-20 dakika benim oğlum annesinin kucağında takılır. Uykusu iyice açılınca yemeğini yer. Değil mi oğlum? Değil mi paşam?
Az önce Alim'in kafası acıdı değil mi oğlum? Neresi acıdı anneciğim, göster bakayım. Neresi acıdı kafanın? Neresi? Ya gördünüz mü, burası acıdı diyor. Ah benim oğlum kafasını çarptı. Paşa oğlum benim. Açıldı mı uykun? Hı? <laughs> Uykun açıldı mı? Koyayım mı yemeğini? Beğendin mi yemeği? Hı? Oburcuk.
Ha, bucuk.
Oburcuk. Oburcuk. Ne demek oburcuk biliyor musun?
Patates bucuk. Deniyor bucuk.
<laughs>
Deniyor.
Yedin mi yemeğini? Doydun mu? Hı?
Demek çay.
Çay mı istiyorsun? Koyayım mı?
Da da. Da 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 da.
Tamam.
Cha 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 cha.
Tamam, hemen çay koyuyorum ben oğluma. Nuri. Alim. Baba gidiyor. Alim çıldıracak birazdan.
Benim oğlum biliyor. Markete gidince kartlar lazım olacak. <laughs> Thank you. Yes, put it inside.
Babana söyle hoşça kalın baba de oğlum.
Evet. Markete gidelim, bir market alışveriş yapalım biraz.
Gidiyor.
Yeah, ama sen gelmiyorsun. You stay. Alimle market yapılmaz arkadaşlar.
Market gidiyor. Market.
Bunu çocuğun yanında söylemeseydin iyi olurdu.
Evet.
Babiş.
Zaten her şeyi biliyor. Arkadaşlar.
Şimdi Nuri markete gitti arkadaşlar. Ben de burayı bir temizledim. Hani bu ay artık o küçük odayı çalışma masası yapacağız. Burayı kullanmaya başlayacağız faal olarak. Buraya geçeceğiz. Koltuklara örtü alacağım. Mecbur çünkü çocuklar var biliyorsunuz. <laughs> Alim falan var. Bir de koyu renkli bir halı alacağım. Öyle düşündüm yani. Öyle yaparsak olabilir diye düşünüyorum. Umarım muvaffak oluruz bu konuda. Çünkü Alim biliyorsunuz yani koltukları falan çiziyordu. Burada çizmedi gerçi. Yeni aldıktan sonra da. Umarım Alim de biraz daha şey yani artık söz dinliyor diye düşünüyorum. Bir de ben genelde hani en fazla mutfağa gidiyorum Alim'le birlikteyken. Mutfakla yan yana ya biraz kontrol altında olabilir diye düşünüyorum. Örtüleri de serersek koltuklara bir sıkıntı olmaz inşallah.
Halıyı değiştirdim. Bu halıyı aslında çok yakıştırmıyorsunuz <laughs> buraya ama yedek halı olarak bunu kullanıyorum. Diğer halıya dün Alim kahve döktü. O yüzden bunu serdim. Bence böyle gayet hoş oldu ya. O kadar da şey kötü durmuyor yani. Ben beğeniyorum gene bu halıyı da. Yedek halı olarak kullanılabilir. Bence iyi. Zaten koyu renk bir halı da alacağım. Yani bunu falan misafir gelince sererim sadece. Ali, ne yapıyorsun küçük adam? Öyle yani. Şimdi burayı kapatayım. Annemler gelecek zaten 1-2 saat sonra. Bir de abimler falan da gelecek. Yengemler, Talha. Onlar da ilk defa gelecekler evimize.
Boşa taşınmaktan. Abi bak ne getirdim.
Ne aldın?
Evet, ağır misafirlerim vardı. Şey, bu da gaz yapıyor değil mi ya? Suda gaz yapıyor mu?
Yapar tabii ki.
Sen içmiyor o zaman. İşte.
Ya işte ben içmeden duramayırım.
Ne?
Buradayım.
Aa, işte buradasın.
İşte.
Aa bak. Kefir. Do you like it?
Geçti. Geçti.
Orada başka bir şey gördü o da.
Bence bir şey gördü. <laughs> Mısır.
Mısır yiyeceksin mısır.
Kefirle mısır ye.
Sen niye bunu aldın Nuri? Bizim hep böyle şeyler almıyor.
Mısır.
Yok, tatlı şey değil.
Mısır.
Baharatlı değil. Bu yiyebilir yani. Harika Tamam.
Mısır, mısır, mısır.
Birazdan yeriz. Valla arkadaşlar aynı işte sıradan bir şeyler aldım işte.
Mısır, mısır.
Portakal nar aldım, şey yaparız, sıkarız çocuklar. Talha da geliyor.
O benim.
Ben de burayı toparladım aşkım.
Benim.
Tamam.
Alim'le araba sürüyorduk.
O birini yapacağım. Ay, çok güzel polis araba. Niye diğer hırsız araba peşinde polis araba.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yemeğimi hazırladım. Çorbamı da yapmak üzereyim, yani olmak üzere. Bugün internette gördüm arkadaşlar, yoğurtlu tarhana çorbası diye bir şey. Denedim. İnanılmaz güzel oldu ya. Nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yoğurt atıyorsunuz içine, tarhana atıyorsunuz. Sonra suyunu atıyorsunuz, çırpıyorsunuz bu çırpıcıyla. Sonra ocağa koyuyorsunuz, kısık ateşte pişiriyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu çorba, çok beğendim. Deneyebilirsiniz evde yani. Hem de çok basit bir çorba. Şöyle köfteli, patatesli bir yemek yaptım. Şimdi de pilavımı koyacağım ocağa. Ondan sonrasında Aydın'ı yıkamaya gideceğim. Bugün Aydın'ı yıkamam gerekiyordu da. Annemler çok geç saatte gelecekler. Bir saat sonra falan gelecekler. Saat şu anda 11.30 falan. 11.30 falan. Muhtemelen video çekemem ya da çekmeye çalışırım, bilmiyorum. Muhtemelen video çekemem. Ama bir sonraki videoda annemlerle birlikte video çekmiş oluruz. Tanışmayan arkadaşlar olur. Sürekli annemler nerede, hiç gelmiyor, görmüyoruz diye. Aydın ama sen hiç müsaade etmiyorsun annem bir konuşsun. He? Biz Aydın'la birlikte yemek yapıyoruz biliyor musunuz? Bir de benim oğlum böyle bağırıyor. Aa, niye bağırıyorsun anneciğim? He?
Aa, öyle mi? Yani çekemeyebilirim belki. Çekersem koyarım tabii ki de. Çünkü yorgun olacaklar şimdi kameraya onları çevirmek istemiyorum. Üstlerini başlarını çıkarsınlar, rahat etsinler. Değil mi anneciğim? Değil mi? Dedesi, babaannesi, anneannesi ilk defa görecek benim oğlumu. Şaşırdın mı? Benim oğlum. Ay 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 ay. Aydın. Bir gül bakayım, bir gülü çıkart görsünler ablalar. Aydın bana bak, kameraya bakma, bana bak bir. Bir bana bak, kameraya bakma. <laughs> Bir gülücük yap hadi. <laughs> Cacan. Cacan. Bir gülücük yap anneciğim. Yapmayacaksın mı? Hiç gülesi gelmedi benim oğlum. Annem beni kucağıma almayıp deyip biraz almıyor diye sinirlendi biraz. Değil mi? Hıçkırık da tutmuş yavrumu ya. Hii, burada böyle bağıran bir erkek var. Bıcı bıcı yapmış bu. Ben bıcı bıcı yaptım. Dedemle anneannemi bekliyorum ama gelmiyorlar bir türlü. Babam almaya gitti de oğlum. Oo. Ne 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 ne. Benim oğlum çok. Aa. Oh. Ağlayacak mı yoksa? Ağlama ya. Aydın. Aydın. Anneciğim. Nasıl güler benim oğlum, bir göster bakayım ablalara. Nasıl gülüyorsun anne? Aa, çok çenebaz oldu benim oğlum. Sürekli konuşuyor böyle.